Merhabalar dostlar. Dün bir haber servis edilmeye başlandı. Yani haber de şu: H S B C Türkiye'de hisse senetlerinde fırsat gördüklerini belirterek tavsiyelerini yükseltti şeklinde. H S B C'nin konuyla ilgili bu raporuna göre daha önce nötr seviyesinde olan tavsiye ağırlığını arttırdı arkadaşlar. Bakın önemli. Demek ki ne diyor? Bir yükseliş belirtisi görüyor mu acaba <laughs> diye de sormak lazım. Yoksa elindeki hisseleri bir an önce çıkartmak için mi? Burası farklı tabii. Çünkü geçmişte hani bunların yaptıkları belli. Genelde söylediklerinin tam tersi çıkıyor ama hani bu sefer açıkçası bence de ta ağırlığını arttıra yükseltmesi biraz olumlu gibi geliyor ama yine de insan tilki görünce biraz düşünmek istiyor. Şimdi raporda Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan'ın Recep Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan ama neyse Recep Erdoğan'ın seçimlerin ardından Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Mehmet Şimşek'i, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na Hafize Gaye Erkan adı hatırlatılarak o zamandan beri son politik hamleleri yatırımcılar oldukça şaşırttı. Yine de piyasa dostu bir yönde ilerlediler denildi. Şimdi buradan hemen bakalım. Bazı açılardan politika değişikliklerinin Arjantin'i anımsattığı belirtilen raporda Mauricio Macri'nin iki bin on beş seçimlerini kazanmasının ardından hisse senedi piyasasında güçlü kazanımlar elde etti. Türk hisse senetlerinde benzer şekilde davranmasını beklendiği kadar. Yani burada diyor ki Arjantin o altı yediyse biz de yaparız kardeşim der gibi yani. Oradaki benzer durum. Hani biz bazen diyoruz ya grafiğin geçmişi benziyor. Acaba buradaki e, şeyler, e, formasyonlar burada da oluşur mu gibi bir e, yorum yapıyoruz. Bu da benzeri. Türk hisse senetleri ile ilgili en iyi fikirleri özetleyen, yani diyor ki benim elimde olanlar diyor özetleyen H S B C, Türk Hava Yolları, Pegasus, Tofaş, BİM, Migros ve Mavi'yi ön plana çıkardı ki Mavi biliyorsunuz Warren Buffett'ın da herhalde arkadaşlar. Şimdi Buffett bayağı bir aldı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. H S B C bankalarına iyi bir performans göstermesi gerektiğini belirtmiş arkadaşlar fikirlerinde. Haber sitelerine düşen bir haberdi arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim, ne diyelim inşallah ki yani beklentim onu söyleyeyim. Yıl sonu hedefim beş yüz altı dolar civarında olduğu için burada da arkadaşlar böyle bir beklenti benim de var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.